Her dua bir başlangıçtır. Bu dua ile güne başlamak, hayatınızda huzuru bulmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, her sabah huzura bir adım daha atabilirsiniz. Her sabah birkaç dakikanızı ayırarak hayatınıza huzur katabilirsiniz. Kim Allah'ı sabah ve akşam zikrederse, onun kalbi huzur bulur. Ya Rabbim, bugünümü senin rızanla geçirmek istiyorum. Bütün işlerimi kolaylaştır, gönlümü huzurla doldur. Her zorlukta sabrımı artır, her adımda beni doğru yola yönlendir. Senin affına ve merhametine sığınarak her anımda senin yardımını diliyorum. Beni ve sevdiklerimi her türlü kötülükten koru, kalbimizi huzurla donat. Amin. Her sabah bir dua ile güne başlamak, gününüzün huzur dolu geçmesini sağlar. Siz de hayatınıza bu alışkanlığı katın ve ruhunuzu besleyin. Siz sabah dualarınızı nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.